Vurdu Gol Oldu ekibinden herkese merhabalar. Bugünkü içeriğimize klişeleşmiş bir tabirle giriş yapıyoruz. Değişmeyen tek şey değişimdir. Evet, bu klişeleşmiş cümle hayatın her alanında olduğu gibi futbol için de geçerli bir tabirdir. Tıpkı ekonomi, eğitim, siyaset, aklınıza ne gelirse gelsin sürekli değişim geçirdiği gibi futbolda da bu değişimi fark etmek mümkündür. Yaklaşık on on beş sene evvel bir kaleciden sadece refleksleri yüksek, iri ve uzun boylu olması beklenirken modern futbolda liberoluk görevini de kaleciler üstlenir. Stoperlerden en az bir tanesi, mümkünse ikisi de teknik ve oyun kurucu özelliği taşımalıdır. Savunmacı ve kademe anlayışı iyi olan bekler vitrinden düşerken yeni jenerasyon beklerde atletik kabiliyeti yüksek ve çalım yeteneği olanlar tercih ediliyor. Artık defansif ve ofansif gibi sınıflı bir orta saha yapısı yerine oyunun her iki yönünde oynayabilen dribling özelliği ve pas yüzdesi yüksek oyuncular büyük takımların formalarını taşıyorlar. Geri koşmayan, pres yapmayan ve bencil oynayan hücumcuların yerinin kalmadığı modern futbolda ceza sahası içinde bekleyen klasik dokuz numaralar yerine ceza sahasının her yerine basan mobil forvetler tercih ediliyor. Vurdu Gol Oldu ekibi olarak bugün sizlere Türk futbolunun yeni jenerasyonunu ve yüksek potansiyelli oyuncularımızı derledik. İyi seyirler. Berke Özer. Altınordu'nun yetiştirdiği güzide futbolculardan olan Berke Özer, on yedi yaşında bir defalığına da olsa A milli takıma davet almış ve ne kadar özel bir eldiven olduğunu kanıtlamıştı. iki bin on sekizde Fenerbahçe'ye transfer olsa da Fenerbahçe'de forma şansı bulamadığından maç tecrübesi kazanması adına iki yıllığına Belçika ekibi Westerlo'ya kiralanan Berke, kalecilik için müthiş bir fiziğe ve iyi bir ayağa sahip. Westerlo'da geçen sezon çıktığı yirmi iki maçın altısında kalesini gole kapattı ve yükselen performansını bu sezonda devam ettiriyor. Mert Müldür. Mert Müldür altyapısını Avusturya'dan almış, iki ayağını da kullanabilen, as mevkisi sağ bek olmasına rağmen defansın her yerinde oynayabilen bir oyuncu. Geçen sezon Rapid Wien'den Sassuolo'ya dört milyon euro bedelle transfer olan Mert, belki de bu listedeki en potansiyelli oyunculardan birisi. Henüz yirmi bir yaşında olmasına karşın İtalya Serie A gibi üst düzey bir ligde forma giyen Mert Müldür, defansif özelliklerinin yanı sıra bek mevkiinde verdiği ofansif katkıyla ve fiziksel kapasitesiyle de adından söz ettiriyor. Bünyamin Balcı. Bünyamin Balcı, geçen sezon Antalyaspor'da Nazım Sangare'nin sakatlanmasının ardından forma şansı bulmuş ve bu şansı iyi değerlendirmişti. Asıl mevkisi sağ bek olsa da stoper ve sağ orta saha pozisyonlarında da oynayabiliyor. Çok yönlülüğüyle dikkat çeken Bünyamin bu yaz Nazım'ın takımdan ayrılmasıyla ilk on bire girdi ve Antalyaspor'un değişmezlerinden biri oldu.
Cemali Sertel. Eskişehirspor altyapısında yetişen Cemali Sertel, iki bin on dokuz Ocak ayında Başakşehir'e transfer olup tekrardan Eskişehir'e kiralandı. Eskişehirspor'un önemli oyuncularından olup direnç gösterilen maçlarında kilit roller üstlenmekten de çekinmedi. Asıl mevkisi sol bek olmasına karşın defansif orta saha ve stoperde de oynayabiliyor. Uzun boyuna ve fiziğine rağmen hızıyla da öne çıkan Cemali Sertel, Türk futbolunun uzun yıllardır ciddi eksiği olan sol bek mevkinin en büyük oyuncularından biri olmaya aday. Rıdvan Yılmaz. Beşiktaş'ta teknik direktör Sergen Yalçın'ın süre verdiği gençlerden biri olan Rıdvan'a sol bek mevkisi emanet edilmiş durumda. Hızıyla, atletizmiyle ve bindirmeleriyle ön plana çıkan Rıdvan Yılmaz, henüz on dokuz yaşında olmasına göre oldukça olgun bir futbol seyrettiriyor. Oyunun her yönünde etkili olabilen Rıdvan, modern futbolun aradığı bek formasyonuna son derece uygun bir isim. Son birkaç haftadır gösterdiği performansla Beşiktaş'ın as sol beki olacak kalitede olduğunu şimdiden ispatladı. Ozan Kabak. iki bin on sekiz iki bin on dokuz sezonunda Galatasaray'da gösterdiği performansla çıkış yapan genç stoperimiz Ozan Kabak, o sezonun devre arasında Alman ekibi Stuttgart'a gitti ve altı ay sonra da Schalke'ye transfer oldu. Henüz yirmi yaşında olan Ozan, Schalke adına oldukça fazla maça çıktığından artık Avrupa arenasında da tanınan bir oyuncu oldu. otuz milyon euroluk piyasa değerine sahip olan Ozan, A milli takımımıza da davet alıyor. Ravil Tagir. iki bin üç doğumlu Ravil Tagir, Türkiye'nin açık ara en iyi altyapısı olan Altınordu'dan yetişti ve ilk profesyonel maçına da orada çıktı. Oyun kurma becerisi ve iyi bir sol ayağa sahip olan Ravil Tagir bu sezonun başında Başakşehir'e transfer oldu. Başakşehir'de kazanacağı tecrübeyle ileriki zamanlarda Avrupa'ya transfer yapması beklenen isimlerden biri. Ravil Tagir bir stopere göre tekniği oldukça iyi olması sebebiyle Avrupa'nın orta ve üst düzey takımlarının ilgisini oldukça cezbedebilecek bir isim. Emin Bayram. Galatasaray'ın on yedi yaşındaki stoperi Emin Bayram geçen sezon birkaç kez A takımında forma giydi ve herkese yeni Ozan Kabak heyecanını verdi. Galatasaray camiasının büyük beklentiler beslediği Emin şu anda rotasyon oyuncusu olsa da önümüzdeki süreçlerde takımın as stoperi olabilecek kalibrede bir isim. Orkun Kökçü. Feyenoord'un A takımına on sekiz yaşında yükselen Orkun, box to box orta saha teriminin tam karşılığı bir oyuncu. Bileklerine hakim, pas ve şut yüzdesi oldukça iyi olan Orkun Kökçü, Feyenoord gibi altyapı yatırımlarına önem veren bir kulüpte olduğundan oldukça şanslı bir isim. on dokuz yaşındaki Orkun, on beş milyon euro piyasa değerine sahip olmasıyla dikkatleri çekerken milli takım tercihinde Türkiye'den yana kullandı. Milli takımımızın gelecekte banko isimlerinden olması beklenen Orkun, hiç şüphesiz bu listenin en yetenekli isimlerinden biri.
Emre Demir. iki bin dört doğumlu Emre Demir, Süper Lig tarihinin en genç gol atan oyuncusu olma unvanına sahip olması üzerine futbol kamuoyunda gündeme geldi. Alt yaş kategorilerinde kendini belli eden Emre Demir, henüz sekiz yaşındayken Mersin'den Kayserispor'a transfer olmuş bir isim. Geçen sezon Kayserispor'da zaman zaman şans bulan on altı yaşındaki ofansif orta saha Emre, birkaç yıl öncesinde Barcelona scoutları tarafından denenmiştir. Dar alan becerisi ve teknik kapasitesiyle dikkatleri çekmeye devam ediyor. Mustafa Kapı. Galatasaray'ın eski teknik adamlarından Riekerink, iki bin on altı yılında on dört yaşındaki Mustafa Kapı'yı A takıma aldı. Galatasaray'da birkaç hazırlık maçında forma giyen Mustafa, Galatasaray altyapısının en umut vadeden isimlerinden biriydi. Bu sezonun başında Galatasaray'la sözleşme yenilemeyip Avrupa'nın basamak takımlarından olan Fransız ekibi Lille imza attı. Kariyer planlaması adına doğru bir hamle yaparak kendini Avrupa devlerine kanıtlama fırsatını henüz on sekiz yaşında elde etti. Ömer Faruk Beyaz. iki bin üç doğumlu genç yetenek Ömer Faruk, Fenerbahçe'de geçen sezon birkaç maçta forma şansı buldu. on numara pozisyonunda oynayan Ömer, tekniği, şut ve pas kalitesiyle dikkat çeken bir isim. Ümit Milli takımımızın önemli oyuncularından biri olarak Türk futbolunun geleceğine damga vurması beklenen isimlerinin başında geliyor. Alex de Souza'dan sonra skorer bir on numaraya hasret kalan Fenerbahçe taraftarının Ömer Faruk'tan beklentileri oldukça yüksek. Burak Kapacak. İki sezondur Bursaspor forması giyen Burak Kapacak, sağ bek ve sağ kanat mevkilerinde oynayabiliyor. Sürekli hücumu düşünen ve Bursaspor'un kilit oyuncularından biri olan Burak, istikrarlı bir şekilde gelişmeye devam ederse gelecek yıllarda Süper Lig'de hatta Avrupa'da bile kendisini izleyeceğimiz bir oyuncu haline gelebilir. Bu sezonki transfer döneminde adı Fenerbahçe ve Galatasaray ile anılsa da Bursaspor'da kalmayı tercih etti. Naci Ünüvar. Ajax altyapısında gelişen ve A takımına çıktığı ilk maçta gol atan Naci Ünüvar, on yedi yaşında olmasına rağmen yetenekleriyle adından söz ettirmeye başladı. Sol kanatta görev yapan Naci, atletik yapısı ve tekniğiyle ön plana çıkıyor. Milli takım tercihi şimdilik Hollanda'dan yana olsa da Türkiye'yi seçmesi halinde çok büyük bir yetenek kazanmış olacağız. Ahmet Kutucu. Schalke'de oynayan bir başka genç yeteneğimiz Ahmet Kutucu da tıpkı Ozan Kabak gibi Schalke'de oldukça şans buluyor. A milli takımımıza da davet edilen Ahmet, kanatlarda da oynayabilen hızlı ve seri bir forvet oyuncusu. Milli takımımızın forvet sıkıntısı çektiği bu zamanlarda kendini ispatlarsa milli takımın kalıcı forveti bile olabilecek seviyede.
Halil Dervişoğlu. Sparta Rotterdam'da ismini duyuran ve Brentford'a transfer olan Halil, forvet mevkiinde görev yapıyor. Ancak klasik bir dokuz numaranın aksine hareketli, ceza sahasına yalancı koşular atan ve çalım yeteneği oldukça olan bir oyuncu. Kendi pozisyonunu yaratabilen Halil Dervişoğlu, geçen sezon oldukça iyi bir çıkış yakaladı. Bu sezonun başında Hollanda ekibi Twente'ye kiralandı. Ali Akman. Eski Galatasaraylı Ayhan Akman'ın yeğeni olan Ali Akman, geçen sezondan beri Bursaspor'da oynuyor. on sekiz yaşındaki Ali Akman, mobil bir forvet olarak çalımlarıyla, pasörlüğüyle ve bitiricilik özellikleriyle dikkat çeken bir isim. Yaşına göre sahaya oldukça olgun bir futbol ortaya koyan Ali Akman, özgüveniyle de dikkatleri çekiyor. Şu ana kadar bu sezon on altı maça çıkıp dokuz gol dört asistlik bir performans sergileyerek daha şimdiden üç büyüklerin ilgisini çekmeye başladı bile. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve fikirlerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Yeni yılda sağlıklı günlerde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.